Dahi var bir bölük kalmış cefada. Bir bölük insan var ki bunlar zorluk içerisindeler. Bunlar sıkıntı, stres içerisindeler. Bunlar kendi başlarına kaldığı için, kimseye bir şey sormayıp danışmadığı için bocalama üzereler. Bir şaşırma, bir hayret üzereler. Doğru yanlışı karıştırmış, şaşırmış, hayrete düşmüş üzereler. Bu sebeple bu şekilde kişinin kendi başına kalması, büyüklerinin yolunu terk etmesi kişi için büyük felakettir. Allah'ım bizleri büyüklerimize tabi eylesin. Başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Hulefai-i Raşidin'in sünnetine Rabbim bizleri tabi eylesin. Amin. Riyazatla uçup gider havada. Bunlar kendi akıllarınca, kendi fikirlerince, kendi idraklarınca usule uymadan, sünnete uymadan, peygambere uymadan daha çok kazanacaklarını, daha çok istifade edeceklerini düşündüler. Mesela bu işi yapanlara biz bid'atçı diyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her namazdan sonra kaç Subhanallah demiştir? 33 Subhanallah. Kaç Elhamdülillah? 33. Kaç Allahu Ekber? 33. Adam çıkıyor diyor ki, kardeşim siz nasıl tembel Müslümansınız? 33 ile niye yetiniyorsunuz? Bunu 303 yapsanız ne olur? İşte biner tane çekseniz ne olur? Kendi mantığıyla, fikriyle Resulullah'ın uygulamasının dışına çıkıyor. Görünüşte akıllılık yaptığını zannediyor. Görünüşte mantıklı bir iş yaptığını zannediyor. Görünüşte daha çok kazanacağını zannediyor ama aldanıyor. Yanılıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sana buyurdu ki ümmetim 33 metre ileride hazine gömüldü. 33 metre yürü, kaz, hazineyi bulacaksın diyor. Sen de diyorsun ki ya Resulallah niye 33 ile iktifa edeyim ki 1000 adım gitsem ne olur diyorsun. Mantık yürütüyorsun, fikir yürütüyorsun. Hem zamanın boşuna gidiyor, hem adımların boşuna gidiyor, hem de maksuduna ulaşamıyorsun.
Çünkü o hazine 33 metreye gömülmüş. Resulullah buna 33 dediyse sen Müslüman olarak, sen ümmet olarak 30 deme salahiyetine sahip değilsin. Sen teslim olmak zorundasın. Haddini bilmek zorundasın. Resulullah'a fikir veremezsin. Akıl veremezsin. Onun yaptığını tartışamazsın. Allah onu masum kılmıştır. Hatadan muhafaza buyurmuştur. Resulüme her halükarda tabi olun demiştir. Kıymetli Müslümanlar, Rabbim bizleri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tam tabi olmaya muvaffak eylesin.
Amin.